Fenerbahçe'den ilk transfer. Anlaşma sağlandı. Kaleye yıldız isim. Fenerbahçe, yeni sezonun transfer çalışmalarına da hız kesmeden başladı. Jesus ile yola devam edip etmeyeceği henüz netlik kazanmayan Sarı Lacivertliler, yıldız oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları başladı. Sarı Lacivertliler, Glasgow Rangers'ta forma giyen Ryan Kent'i listeye aldı. 26 yaşındaki kanat oyuncusunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve serbest kalacak. Yönetim, İngiliz futbolcunun durumunu yakından takip ediyor ve şartlarını soruşturuyor. Rangers'tan yıllık yaklaşık 1 milyon sterlin kazanan Ryan Kent'in tek talebi Fenerbahçe değil. İngiltere Premier Lig ekipleri de 26 yaşındaki futbolcu ile ilgileniyor. Liverpool altyapısında yetişen ve yüksek hızıyla dikkat çeken Kent, İskoçya Premier Ligi'nde geçirdiği 5 sezonda 130 maçta 26 gol ve 35 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe, İskoçya ekiplerinden Glasgow Rangers forması giyen İngiliz futbolcu Ryan Kent ile prensipte anlaştı. Fenerbahçe, 26 yaşındaki futbolcu için bonservis bedeli ödemeyecek. Ryan Kent, Mayıs ayının sonunda Glasgow Rangers ile olan sözleşmesinin sonuna gelecek. 11 Kasım 1996 doğumlu Ryan Kent, İngiltere Premier Lig'in dev kulübü Liverpool altyapısında yetişti. Coventry City, Freiburg, Bristol City, Rangers gibi takımlarda kiralık olarak forma giyen Kent'in, 2019'da Rangers tarafından bonservisi alındı. İskoç ekip Kent için 7,2 milyon euro ödedi. Bu sezon 44 resmi müsabakada forma giyen Ryan Kent, 3 kez rakip fileleri havalandırmayı başardı. 26 yaşındaki sol kanat oyuncusu, 10 defa takım arkadaşlarına gol pası verdi. Fenerbahçe'de kaleye yıldız isim. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, transfer çalışmalarında da gaza bastı. Sarı lacivertlilerin Roma forması giyen Portekizli kaleci Rui Patricio ile anlaştığı öne sürüldü. Fenerbahçe ile ilgili transfer iddiaları da hız kesmeden devam ediyor. Sarı lacivertli yönetimin, 35 yaşındaki kaleci Rui Patricio ile bir görüşme yaptığı ve büyük oranda anlaştığı ileri sürüldü. Portekizli eldivenin bir sezon sarı lacivertli formayı giyeceği ve Altay'la forma rekabeti vereceği belirtildi. Patricio'nun Serie A ekibi Roma ile 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor.
15 Şubat 1988 tarihinde Portekiz'de dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Marazes altyapısında başladı. Sırasıyla Sporting, Wolverhampton ve Roma'da forma giydi. Portekiz milli takımının da kalesini koruyan Patricio, tam 107 karşılaşmada görev aldı. 1.90 boyundaki Portekizli eldiven, ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. 35 yaşındaki deneyimli file bekçisinin güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro.